Hayırlı günler, iyi günler herkese. Ee, Zıkkımın Kökü programında bu hafta Ertan Özçalık'tayız. Ertan Özçalık'ın mutfağındayız. Ya birbirinden güzel yemekler ve Ertan'ın marifetli elleri. Hep beraber oradayız. Bakalım bu hafta nasıl geçecek?
Şöyle yapalım. Burada kuru fasulye, şurada bak mercimek çorbası, şurada zeytinyağlı kereviz. Artı önümde güveçler, güveçlerin yapımı, artı şurada da fırın. Böyle bir çalışma var. Hani bir kalemde yaklaşık bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Yemekleri tek kelimeyle iğrençti. Gerçekten midem bulandı. Bir de gurme olduğum için bu tip tatları ben hiç kaldıramıyorum. Allah korusun insan bu tip yemekleri yerse yemekten soğur. Tabii her şey mübah. Sekiz veriyorum.
Hiç beğenmedim. Sıskalar yemek yapamaz derler büyüklerimiz ama bilmiyoruz. Yemeğini kedi gibi ağzını büze büze yiyen insanın elinin lezzeti olur mu hiç? Yaptığı eti camış yemez. Makarna desen lapadan hallice. Salata sası sası. Tatlısı yavan. Uy! Aç kaldım. Vallahi aç kaldım. Bir veriyoruz.
Ne yediğimi anladım, ne içtiğimi. Herkes birbirine saldırıyor. Ayıptı ya. Benim evimde böyle yaban olursa vallahi tekme tokat kovarım evden ha. Bak bu lafımı da unutma. Puanım
E, emeğine sağlık. E, yazık uğraşmış kendisi. E, ama kabiliyetsiz yani ne yapsın ki? E, misal bir içli köfte yapsaydı değil mi yani? Daha meşakkatli bir yemek olmuş olurdu. Ben kendisini rakip görmüyorum. E, ama hijyen bakımından e, beş veriyorum.
Ben Erkan'ın yemeklerini çok beğendim. Bu söylenenlerin hiçbirine katılmıyorum. Hepsi bir puan derdinde şerefsizlik yapıyor. Yani bence budur. Budur.